Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bugünkü konumuz çok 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 değişik bir konu. Şöyle bir konu, yani e, sürekli sizlerin huzurundayım. Burada bir tane bir benim vardı. E, dedim benimi aldırayım. Hatta e, benimi e, aldırmamdaki hani en büyük sebeplerden biri tıraş olurken burayı kesiyorum. Bir de görselliği bozuyor. Sizler için dedim e, yani bu şeye katlanmayayım. Hem kestiğinden bilmem ne değil hem de görsel olarak daha güzel görünür diye ben almaya ka- kararı verdirdim. Ondan sonra burada e, Prettify e, adında bir şirketle tanıştım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, aşağı yukarı ben dört bin lira gibi fiyatlar aldım. E, dört bin lira gibi aldığım fiyatların karşılığını güncel olarak söylüyorum fiyatı. E, şu an ben beş yüz T L dediler. Minik bir ikram istedim. dört yüz elli T L'ye benimi aldırıyorum. dört bin lira nerede? beş yüz lira nerede? Yani bu e, firmayı görmenizi, tanımanızı istedim. Burası e, Florya Şenlikköy e, tarafında. Yani bu tabelayı gösteriyorum. Her zamanki motosikletimden geldim. Şimdi e, kendilerinden müsaade istedim. Böyle bir güzelliği e, tanıtmak için. E, Prettify olarak telaffuz ediliyormuş. Yanlış, yanlış telaffuz etmek istemedim. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Çok ilgililer. Ben de içeri girdim, müsaade istedim. Dedim hani nasıl yaparız diye. Şimdi bana Türk kahvesi yapıyorlar. E, sigara içen arkadaşlarımız için burada e, mola yeri gibi bir şey var. Böyle güzel bir girişi var. Şöyle göstereyim. Çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir yer. Ben tekrar girip çıktığım için burada bir takım kremler falan var. Burada kullandıkları aletler var. Şimdi ben e, bana uygulanırken küçük de olsa bir çekim yaptırmayı planlıyorum. Bir arkadaşımız tutar. Acı hissediyor muyuz hocam?
Acı acı hissetmiyorsunuz.
Ben aldırırken
Yani uygulama öncesi krem sürüyoruz.
acı hissetmiyormuşuz. Tamam.
Çok hafif hissediyorsunuz ama dayanılmaz bir acı değil.
Ha. İyi.
Sadece ilk etapta hissediyorsunuz. Kahveniz hazır.
Çok teşekkür ederim efendim. Ama ben paylaşacağız. E, acı hissetsek de yani bu şeyden kurtulmuş olacağız. Benim burası, ben tıraş olduğumda geldim hocam.
Çok iyi yaptınız.
Çünkü iyileşene kadar tıraş olmayabilirim dedim.
Evet, üç gün su değmemesi lazım.
Yani takipçilerimize çirkin gözükmeyelim. <laughs> Çok teşekkür ederim kahve için. Yani minik bir acı hissediyormuşuz. Onlar sorun değil zaten. Ee, buradakiler çok <clears throat> ilgililer sağ olsunlar. Bayağı ilgilisiniz. <clears throat> Randevu oluşturana kadar konum attılar. Böyle sevimli güzel bir yer.
Bütün sıkıntılarımızı paylaşacağız. Diyeceğiz ki biz bunları bunları istiyoruz. Ondan sonra bir başlangıç attık bakalım. Ee, yani dediğim gibi <clears throat> böyle ben, ben aldırmaymış. Bayan gitti esasında. Şey de sorabilirim. Başka ne yapıyorsunuz acaba burada? Sizler, sizler röportaj gibi bir şey yapın.
Burada bizde her şey var. Ee, şöyle.
Mesela yardımcı olabilir misiniz?
Tabii. Ee, genel olarak lenf drenaj var, bölgesel zayıflamalar var, eğitimler var.
Şöyle yapalım. Genel olarak.
Bu bizim broşürümüz.
Hmm. Şimdi bölgesel zayıflama da var.
Ee, microblading var, myoelimination, kirpik bakımı, dudak için renklendirme, kaş.
Kırışıklık giderici.
Onlara da uygulamalarımız var.
Değil mi? Hani ben şimdi düz düz konuşuyorum.
Fibrite, microneedle olarak geçer.
Hmm.
Yani uzmanımız size tüm detaylar hakkında bilgi verir.
Yani başlı başına ne işiniz varsa gelebilirsiniz diyelim.
Evet.
<clears throat> Fiyatta da kirpik.
<laughs> Kirpiktir, tırnak, manikür, pedikür medikal olarak.
Medikal olarak.
Evet.
Oo.
Hepsi var. Protez tırnak.
Çok iyi. Sevdim. <laughs>
Teşekkürler. Burası as, e, yani genelde salon ve akademi olarak geçiyor. Yani kuaför değil.
Salon ve akademi.
Burada işte hı hı,
Tabii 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 kuaför değil. Böyle görsel olarak oturma yerleri falan çok güzel. Bekleme.
kaz ayaklarıdır, düşük göz kapağıdır, çatlaklardır, ameliyat lekeleri ya da ne bileyim e, istenmeyen lekeler olsun.
Evet. İst- İstenmeyen lekeler.
Bunların güneş lekeleri falan, bunların hepsine çözüm üretiliyor. E, saç dökümü, saç kıranla, e, alopecia için de uygulamalarımız var.
Saç ekimi var mı hocam?
Saç ekimi yok.
Hmm.
Sadece vitamin olarak uygulamalar yapılıyor.
Ha, vitamin olarak.
Hı hı. Hair grow olarak geçiyor.
Oo. Yani çok güzel. Hani ben de buradan yardımcı olmak amaçlı. Esasında benim bu kanalımda erkek yaniler daha fazla. Ama son zamanları
Evet, erkekler de geliyor. Erkekler şu an daha çok kendilerine bakıyor.
vallahi ben şu an var ya kaç günden beri yani bu şeyleri araştırıyorum. <laughs> Evet yani. Erkekler daha fazla ama şimdi bu kanalımda bayanlar da yarı yarıya yani yüzde elli elli oldu. Bu YouTube kanalında hayallerini erteleme.
Hı hı, takip ederiz.
Bunu hemen he, bunu bir iki gün içerisinde hemen çıkarım. Çünkü bu güzelliği herkes tatsın. Gelin bakın. Yani bir fiyat alın. E, telefon numarası canlı canlı alabilir miyim? Normal numara var mı?
Tabii. Cep numarası söyleyebilirim. sıfır beş yüz otuz dört yüz on altı kırk üç altmış üç.
Tamam. sıfır beş yüz otuz dört yüz on altı kırk üç altmış üç.
kırk üç altmış üç.
Ben alta yazmayı planlıyorum şimdi.
Tamam.
O yüzden hani tekrar ettim.
Bu şekilde.
Yani Şimdi ben buradan listeyi göstermeye çalışayım. Şöyle yakın olarak. G beş masaj ne oluyor hocam?
Bunlar e, bölgesel zayıflamaya girer genel olarak.
He. Hmm.
E, birçok cihaz var. Onları ismini ve uygulama hakkında uzmanımız detaylı bilgi verebilir.
Hmm. Medikal masaj. Hani ağrıların falan varsa ona mı giriyor?
O da evet. Yani bölge hangi bölgede sorun varsa oraya uygulama yapılıyor. Bir de lenf drenaj da var.
Vallahi bu hocam buradaki konular hakkında var ya, hepsine ben çekim yapmaya kalksam <laughs> herhalde biz bir yıllık çekim yaparız burada.
Orada olanların dışında da var.
Oh, ne diyorsun? Oh oh çok güzel. Bu bölgesel zayıflamadaki e, neticemiz ne? Mesela benim birader var. Yani şöyle e, izah edeyim. Böyle sivri bir göbek yapısı var.
Evet.
Yani böyle aşağı, böyle hamile gibi. Ona çözüm var mı?
Tabii yani bölgesel zayıflama yapılıyor, uygulama yapılıyor, e, cihazlara giriyor. Ama sadece cihaz yeterli olmuyor. Uzmanımız kendisi de anlatıyor.
He.
Bu uygulamaların yanı sıra aynı zamanda beslenmesine de dikkat etmesi gerekiyor. Yani burada evet uygulama yaptıktan sonra tekrar gidip fast food yerse ya da böyle dikkat etmezse biraz sonucu geç alır, yavaş yavaş alır.
Beslenmesine dikkat etmiyor. Evet. Evet. Kardeşim şekeri bırakmıyor. <laughs> Kola falan.
En büyük düşman şeker zaten.
<laughs> Evet. Ne yapacakmışız? Boğaza dikkat edecekmişiz. Yani şimdi biraz sonra zaten ben Beylikdüzü'nden geldiğim için yarım saat önce geldim.
Evet.
Ne olur ne olmaz diye. Motosiklete bile yer vermiyorlar ya. Motosikletten geldim.
Burada mı?
Tabii tabii. Arabayı unuttuk yani. Araba garajda yatıyor. Dinlendi, istirahat halinde. Şimdi dediğim gibi ben alınırken böyle hanımefendi tutar az bir şey kamerayı.
Hı hı.
Orada yapılış hmm.
Öncesi sonrası çekiyoruz zaten.
Hani uygulamayı çekersiniz işte üç gün içerisinde yara kapanıyor gibi bir şey.
Ee, şöyle üç gün içerisinde kabuklanıp düşüyor.
Hmm.
Yani kabuk düşüyor, ardından pembe bir cilt oluşuyor.
Evet.
Biz size zaten protokol veriyoruz.
Hmm. Hmm.
Ee, orada her şey yazıyor. Uygulama nasıl yapılıyor, içeriği nedir, süreç nedir, nelere dikkat etmeniz gerekiyor.
Hmm.
Her şey yazıyor orada. Onu e, uygulama sonrası sizlere veriyoruz. Sizde bilgilendirme amaçlı. Yani biz burada söylüyoruz, unutabiliyorsunuz.
Çok iyi.
Onu okursanız daha sağlıklı.
Tabii tabii. Şeyi e, peki işlem bittikten sonra kaskı nasıl takacağım? Değil mi?
Onu sormamız lazım. <laughs>
Şey yaparız, bir şey yaparız da.
Yani evet üretiriz, muhakkak üretiriz.
Bir çözüm üretiriz. <laughs> Bir de öyle bir şey var değil mi? Kask var.
Ben size protokolü göstereyim şimdiden.
Tamam. Ben şimdi sizin daha fazla zamanınızı almayayım arkadaşlar. Şimdi içeri girerken e, ve uygulama başlarken bir de uygulama biterken şey yaparız. En son bittikten sonra ondan sonra da yayına son veririz. Ne yapıyoruz? Çıkın çıkın gelin diyoruz değil mi? <laughs> Evet. Şimdi bundan sonra işleme geçerken çekime devam edip fazla zamanınızı almayayım sizin. Evet, şimdi hanımefendi müsait oldu. İçeceğimizi içtik. Buraya geliyorum galiba.
Evet, buyurun canım.
Şimdi burada başlayacağız. Herhangi bir yapacağımız bir şey var mı?
Ee, şu an krem, krem uygulayacağız.
Ben size bunu vereyim. Gördün, ne görüyorsanız çekin. <laughs> Ha, şimdi burası olduğu için.
Buyurun lütfen uzanın.
Evet.
Kremimizi uygulayacağız. Bir beş dakika bekleyeceğiz.
Tamam. beş dakika esnasında biz de beş dakika mola veririz.
Mola veririz.
<laughs>
Evet. E, nedir yaptığımız uygulama? Fiyon tekniği e, non-invazif bir tekniktir.
Evet.
Cerrahi olmayan bir işlem. Azot ve buharın gücü ile cildinizdeki probleme göre yenileme sağlıyor.
Evet. Hmm.
Ee, üç gün dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Güneşten koruyorsunuz cildinizi. Çok iyi bir S P F uyguluyorsunuz. iki üç saat arayla.
S P F ne?
Güneş koruyucu su bazlı olacak.
Tamam.
Ee, üç günden sonra duşunuzu alabilirsiniz.
Hı.
yedi gün boyunca sauna, spa, hamam, havuz, terleme istemiyoruz.
yedi gün boyunca.
Evet.
Tamam.
Onun dışında yeni bir cilt çıkacak alttan. Kendi cildinizle dengelenmesi. Bu arada orada çıkan cilt üç ay boyunca iyileşmeye devam ediyor.
Oo.
Diyelim ki cildiniz bu renk. Buradan çıkan yeni pembe bir cilt olacak.
Hı.
Badana gibi düşünün. Şimdi aynı rengin dengelenmesi için biraz süre gerekiyor.
Evet, evet. Tabii. Gerekir. Doğrudur.
Bu kadar canım.
Sorun yok.
Tamam. Sosyal medyayla da alakalıyız.
YouTube, YouTube kanallarım var.
Biz de takip edelim o zaman, önerelim.
Ha, vallahi. Şöyle döneyim mi? Daha rahat çalışırsınız.
Benim için söyleyeyim.
Biraz önce hanımefendiye sormuştum hani acıyor mu falan diye. En azından yok yani şey.
Biraz olur. Sıfır acılı bir uygulama değil.
Evet, evet. Ama yani şey çok normal.
İyi misiniz şu an?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Gayet güzel.
Yani takipçilerim çok rahat, gönül rahatlığına gelebilirler.
Teşekkür.
Yani hassas bölgelere de esasında şey sıkıntı yaratmaz şu pozisyonda.
Yok, hayır. Uygulamanın özelliği o. Aslında bu uygulama ilk önce şeker hastaları, kalp hastaları, bu tür hastalara ameliyat yapma riski olan e, yüzeysel cilt onarımı yapabilecek kişilere uygulama için geliştirildi.
Hı, çok güzel.
Bu arada bunu sadece ben için değil, sil, leke, yaşlılık lekeleri, kulak önü çizgileri, dekolte bölgesi birçok işlemde uyguluyoruz.
Hı, lekeyi de siliyor yani.
İyi misiniz?
Hı, gayet güzel. Şimdi mutlaka takipçilerinden çok sorun olacak. Hani acıtıyor mu bilmem ne falan diye. Hani üzerine basa basa söyleyelim, hiç acı falan yok. Minik iğne ucu gibi.
Evet, yani bir karıncalanma, bir hafif
Hı hı, evet.
ki bu da gayet normal. Dediğim gibi Cem Bey, bu kabukları koparmıyoruz.
Evet.
Kendi halinde düşecek. Mümkünse yüzünüzün bu tarafına birkaç gün uyumamaya dikkat edin.
Tamam. Kaç dakika sürüyor genelde böyle seanslar?
Şimdi benin yapısına, büyüklüğüne e, göre değişiyor. Mesela birden fazla benlerde saat aralığı uzar ama sizdeki gibi böyle bir durumda beş altı dakika.
Hı, tek ben. Oo.
Bu biraz daha büyük mesela sizde e, ve alan olarak da ama küçücük benler oluyor.
Hı.
Onlar bir iki dakika içinde sadece krem uyguladığımız için bekliyoruz.
İyi misiniz?
Hı, gayet iyi.
Belki kenarlara doğru biraz hissedebilirsiniz. Çünkü
Taze doku diye değil mi?
evet ve üstteki tabaka bittikçe, cilde yaklaştıkça hissiniz artabilir.
Bak bitti. Hoppa. Ellerinize sağlık hocam.
Güzellikte her zaman, sağlıkta geçmiş olsun.
Şöyle. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ne yapıyoruz? Çıkıp çıkıp geliyoruz.
Teşekkür ederiz. Bekliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, buradaki yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz. Like like.